Barış Terkoğlu, sahi mi? Kimse talimat veremez mi? Yargımız bağımsız diyoruz, kimse talimat veremez diye devam ediyoruz. Ciddi olduğumuzu göstermek için 10 elçiyi istenmeyen adam ilan ediyoruz. Sonra da dönüp talimatın hasını veriyoruz. Geçen hafta gazetemizde okudunuz. İzmir Cumhuriyet Başsavcısının tasfiyesini FETÖ'nün hedefindeki eski askeri hakim Ahmet Zeki Üçok'a sormuştum. Üçok, yargı içinden edindiği kritik bilgileri paylaşmıştı. Üçok, Başsavcı Kamil Aykut Güre'ye yapılan operasyonun başlangıcını şöyle anlatmıştı. 2 yıl kadar önce Cumhurbaşkanı'nın avukatı olduğu iddia edilen bir avukat, Başsavcı Güre'nin telefonuna mesaj atıyor. Mesajda özet olarak sosyal medya hesaplarından Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettikleri iddia edilen ve isimleri yazılı olan 5 kişinin Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan sabaha karşı gözaltına alınarak haklarında soruşturma açılması isteniyor. Üçok devamında yaşananları da şöyle anlatmıştı. Olay 2014 yılında Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilmeden önce meydana gelmiş. Hakaret ettiği iddia edilenler suç tarihinde 18 yaşından küçük, biri o gün itibarıyla İzmir CHP İl Başkan Yardımcısı. Durum böyle olunca Kamil Bey aradan 5 yıldan fazla süre geçmiş bu olayla ilgili olarak Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunun oluşmadığını ve kişilerin suç tarihinde 18 yaşından küçük olmaları nedeniyle gözaltı yapmayacağını, CHP İl Başkan Yardımcısının gözaltına alınmasının siyasi bir operasyon olarak anlaşılacağını ve böyle bir şey yapmasının Adalet Bakanı'nı çok zor duruma düşüreceğini iletiyor. Ayrıca o zamanlar 10 başsavcı vekili var. Onları da odasına topluyor ve kendilerine böyle bir talep gelmesi durumunda yerine getirmemelerini söylüyor. Bu noktadan sonra İstanbul Grubu denilen yapının hedefine oturtuluyor. Üçok'un anlattığına göre Güre hakkında daha sonra ortaya çıkan ve tasfiyesine gerekçe yapılan FETÖ'nün ankesörüne takıldığı evrakı Pelikancılara yakın İstanbul grubunun marifetiydi. Güre bu sızıntının ardından başsavcılıktan alınmış, Yargıtay'a gönderilmişti. Geçen hafta yolum İzmir'e düşünce sonra neler oldu diye öğrenmek için sürecin tanıklarıyla görüştüm. Önce gözaltına alınması istenen CHP'li gençlerle konuştum. Onlar da anlatılanları doğruladılar. Söylediklerine göre CHP'ye İzmir operasyonu yapmak üzere özel bir çalışma yapılmıştı. Partili gençlerin hesapları taranmış, yıllar önce henüz reşit bile değilken attıkları mesajlar bulunmuştu. Ardından trollerin örgütlü olduğu bir grup üzerinden harekat başlamıştı. Üçok'un bahsettiği malum avukat sonrasında devreye girmiş, yargıya talimat vermişti. Gençler başsavcılıkla malum avukat arasındaki sürtüşmenin sosyal medyaya kadar taştığını gösteren mesajları da paylaştılar. Gerçekten de adı Erdoğan'la anılan bir avukat sosyal medya üzerinden yargıyı tehdit ediyordu.
Süreç sonrasında da sancılı geçmişti. İstenen şafak operasyonu yapılmamıştı. Ama savcılık tepedekileri tatmin etmek için gençlere soruşturma ve dava açmıştı. Gençler bazı savcıların gönülsüzlüğünden mecburuz diyen yargı üyelerinden CHP ile temas kurularak biz gözaltı yapmayalım siz getirin ricalarından bahsettiler. Nihayetinde Erdoğan'a hakaret içerdiği iddia edilen mesajların olduğu tarihte çocuk olduğu anlaşılan 4 gencin soruşturması takipsizlik ve beraatle sonuçlanmıştı. O tarihte 18 yaşını geçmiş bir gençse 14 ay ceza almıştı. Ancak sabıkası olmadığından bu ceza da ertelenmişti. Mesaj tarihinde Erdoğan, Cumhurbaşkanı bile olmadığından ceza kamu görevlisine hakaretten verilmişti. Kısacası gençler halihazırda bir gün bile hapiste kalmamaları gerektiği ortaya çıkan bir yargılamada talimatla tutuklanmak istenmişti. İzmir'de yargı kulislerinde taradım. Bir yargı mensubu başsavcıya verilen talimatı içeren mesajın ekran görüntüsü olduğunu söyledi. Bunu da görmüştü. Bir başkası ise daha ilginç bir olayı anlattı. Başsavcı kendi vekillerini toplayıp operasyon yapmayın diye uyarırken vekillerden biri adı Cumhurbaşkanı ile anılan avukata toplantı haberini uçurmuştu. Yargı içindeki entrikalar hayret vericiydi. Birindense gülümseten bir olay dinledim. Bu hadiseler sırasında başsavcının telefonu çalmıştı. Arayan Adalet Bakanı'ydı. Sanırım her şey bitti diye telefonu açan başsavcıya bakan yanındayım demişti. Belli ki Bakan Gül'le Pelikancıların kavgası İzmir'de sürüyordu. En sonunda her şeyin ipucunu veren Ahmet Zeki Üçok'la yeniden konuştum. Başsavcıyı görevden aldıran ankesörlü aramanın failinin bulunduğunu söyledi. Kamil Bey'i ankesörlü telefondan arayan kişi bir FETÖ abisi değil, hakim çıktı. Bu hakim FETÖ'den 4 gün gözaltında kalıyor. Serbest bırakılınca önce bugün Yargıtay üyesi olan o zamanki Kastamonu Başsavcısını arıyor. Diyor ki sizinle beraber çalıştık. Siz benim FETÖ'cü olmadığımı bilirsiniz. Bana yardımcı olun. Sonra bugün yine Yargıtay üyesi olan o dönemki Kastamonu Başsavcı Vekilini arıyor. Benzer şeyleri ona da söylüyor. En sonda yine beraber çalıştıkları İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Kamil Erkut Güre'yi arayıp benzer şeyleri ona da söylüyor. HSK incelemesinde tespit edilen dönemin Kastamonu Başsavcısı, Başsavcı Vekili ve Kamil Bey'e ait HTS kayıtları HSK'nın arşivinde mevcut. Ama ne hikmetse diğer iki savcının HTS kayıtları çıkarılarak sadece Kamil Bey'in HTS kayıtları basına verildi. Türkiye'nin en çok ankesör operasyonu yapan ilin başsavcısı hakkında ankesörle arandığı şüphesi yaratılarak görevden alınması için zemin hazırlandı.
Şeytanın avukatlığını yapıp başsavcıyı telefonla arayan o hakimin FETÖ'den atılıp atılmadığını sordum. Üçok'ta onun yanıtı da vardı. Hayır, hakim geçen yıl emekli oldu. Dolayısıyla FETÖ'cü olmayan bir kişinin ankesörlü telefondan Kamil Bey'i araması ne yazık ki Cumhurbaşkanımızın avukatı olduğu iddia edilen bir şahsın hukuk dışı bir talimatını yerine getirmediği için görevden alınmasına gerekçe yapılıyor. Üçok hemen ardından 10 büyükelçinin Kavala bildirisini hatırlattı. Bu bildiriye verilen tepkiyi anladığını söyledi. Ancak şöyle devam etti. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın avukatlarının İzmir Cumhuriyet Başsavcısına talimat vermesine ilişkinde gereğini yapması kanaatimce bir zorunluluktur. Aksi takdirde Rahip Brunson olayındaki gibi bir açmazla karşı karşıya kalırız, hukuk devleti söylemlerimiz havada kalır. Brunson ya da gazeteci Deniz Yücel hadiselerinde olduğu gibi iktidar hemen hemen bütün politik davalarda talimatla tutuklayıp talimatla bırakan yargı örneklerini dünyaya gösterdi. Yolu aştı, sonra vardığı yeri beğenmedi. Öyle ya, insan sadece eylemleriyle esir olmaz. Bazen eylemleriniz de sizi esir alır. Barış Terkoğlu.